Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hatice Abla Mutfakta YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlerle taze kabak kavuracağım inşallah. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlarım, ben bu kabağımı bu şekilde kendi bahçemden yetiştirip hafif soteleyip kaldırdığım buzluğuma kabağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım kilodan fazla kabak, iki kişilik yemek yapıyorum şu an. Yarım kase zeytinyağım var. Dilediğiniz kadar yağını yapabilirsiniz. Ocağımızı yakalım. Bir baş kuru soğanımı doğradım. Canlarım. Zeytinyağımı ısınsın, soğanımızı ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu kış gelmedi. Hala burası sıcak. Mersin'in Silifke ilçesinde yaşıyorum ben. Çok sıcak. Terleyip soğumaktan sürekli hastalanıyoruz canlarım. Çocuklarımız okuldan getiriyor. Sürekli hastayız bu sene. Neyse korona geçti, böyle bir hastalık geldi şimdi de. Sağlık olsun diyoruz. İnşallah bugünlerde geçer. İnşallah sizler hastalanmadınız canlarım. Ben şu büyük ocağımı alayım. Daha çabuk olsun canlarım. Sizleri çok bekletmeyeyim. Kabak yemeğini çok seviyorum arkadaşlar ben. Şöyle çok seviyorum. Faydalı, peygamber yemeği diyorlar. Bir de e, bu mevsimde taze soğanla çok güzel oluyor. Yazın bahçeden taze taze koparıp soteleyip attım dondurucuya. Şimdi kışın istediğimiz zaman pişiriyoruz. Çok kolaylık oluyor canlarım yemek yapmak için. Her işin dururken kalkıverip beş dakikada yapacağım bir yemek. Soğanımızı yağımıza ekliyoruz. Soğanımızı güzelce karıştıra karıştıra kavuruyoruz canlarım. Güzelce kavurduğumuz soğanımıza salçamızı ve toz biberimizi ekliyorum. Birer tatlı kaşığı. Fazla koymuyorum arkadaşlar. Zeytinyağında yağlı yemeklerde salçayı çok sevmiyorum. Sarımsağımı da ekliyorum bu arada. Sarımsak çabuk piştiği için soğandan sonra atıyorum.
Salçamı güzelce kavuruyorum canım. Evet. Arkadaşlar yazın baktınız ki sebzeniz kalıyor, bozulma, bozulacak. Hemen onu tazeyken yemek planınızı yapıp hemen onu difrize atmalısınız ki kışın böyle rahat edesiniz. Sürekli yaptığım şeyler bunlar. Güzelce kavurduğum salçamı, soğanımı, sarımsağımı şöyle bir daha çeviriyorum. Ve hemen kabağımı ilave ediyorum. Bu şekilde. Domatesi de içinde. Buzlu atıyorum ki arkadaşlar dağılmasın diye. Buzunu çözdürmeden atıyorum. Çünkü buzunu çözdürürsen yemek eriyor canım arkadaşlarım. Hepsi bu kadar. on dakikalık bir yemek. Kışın baklagillerden, etten bıktığımız zaman böyle bir yemek yapmamız çok iyi oluyor. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tenceremin kapağını da kapatıyorum. Yemeğimiz bu şekilde güzelce kavrulasıya kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Yemeğimiz kavrulduktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar kabak yemeğimiz şu şekilde güzelce kavruldu. Mis gibi taze kabak. Ocağın yirmi beşinde Ocak ayının taze kabak kavurdum arkadaşlar. Her zaman kabak bulunuyor ama bu hormonsuz, organik yaz kabağı. Yemeğimizin altını söndürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu şekilde tenceremi şöyle alıyorum. Burada da bir bulgur pilavı yapmayı düşündüm canlarım yemeğimin yanına. Torunum da çok seviyor. Hepimiz bulgur pilavını çok seviyoruz, eşim de. Daha doğrusu şeker hastası olduğumuz için pirinç yemiyoruz canım arkadaşlarım. Biraz zeytinyağı. Çok az da sıvı yağ döküyorum.
Bir çay bardağı şehriyemi ilave ediyorum. İsteğe bağlı şehriyenin az çok olması. Şehriyelerimi güzelce kavuracağım pembeleşinceye kadar. Bir parça da tereyağı atıyorum. Tereyağı çabuk yandığı için en son atıyorum arkadaşlar. Zararlı hale gelmesin diye. Evet canlarım, tereyağımız da eridi. İki çay bardağı bulgurum var.
Bulgurumu da şöyle bir çeviriyorum. Arkadaşlar, faydalı olduğunu duyduğum, düşündüğüm için çok az zerdeçal atıyorum. Yakışıyor bulgur pilavına. Çok yakışıyor. Zerdeçal. Biraz da tuz. Bulgurumuzu da kavurduk. Şimdi iki çay bardağı, bir, bir, bir çay, bulgur, bir çay bardağı da şehriyeye suyunu ekliyorum canım arkadaşlar. İki fincan su ekledim. İki fincandan hatta biraz fazla ekleyeyim. Bu şekilde iki buçuk fincan su ekledim. Bulgur suyu biraz fazla çeker. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Pilavımı pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Pilavımız piştikten sonra serviste göstereceğim. Evet canlarım. Pilavımız da pişti, kabağımız da hazır arkadaşlar. Şu şekilde servis yapıyoruz. Bu mevsimde bu şekilde taze kabak canlarım. Şehriyeli bulgur pilavımız da.
Evet arkadaşlar. Pilavımız da hazır. Evet canlarım. Şu şekilde pilavımız. İsteyen şöyle biber, taze biberle, isteyen turşu, yanında cacık, her şekilde tüketilebilir arkadaşlar. Kabak sevip yapıp yemek isteyen bütün arkadaşlarıma afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğim için biraz acemilik var bugün. Herkese teşekkür ederim beni izlediği için. Yemeğimizi yapmaya devam ederiz inşallah. Bugünlük de yemeğimin sonuna geldim. Başka bir yemekte buluşmak üzere. Abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.